Bu saatte psikodinamik görüşme tarzı ve kısa süreli dinamik psikoterapi özel stratejileri konuşacağız arkadaşlar. Önce psikodinamik görüşme tarzı. Terapist danışanı seanstaki duygulanımı deneyimlemesi ve yansıtması için desteklemelidir. TLDP'ye yani kısa süreli dinamik psikoterapiye uygun çalışıyorsa eğer. Terapistin çabaları şimdi ve burada gerçekleşen duygulara odaklanmalıdır. Hasta duyguları hiç paylaşmasa da. Şimdi ve burada ne demek? Önceki erken dönemlere ait paternlerimizin terapi odasında tekrar sahnelenmesi demek. Bu zaten gerçek bir paternse, gündelik hayatımızda bir ifadesi varsa bunu çalışmamız lazım. Ve danışana öyle bir ortam yaratabiliyor olmamız lazım ki bu duygularını şimdi burada terapi odasında da, terapi saatinde de tekrarlaması uygun olacak. Bu ortamı yaratabiliyor olması lazım. Bu işler arası sürece girmek için de zaten bu temel bir zorunluluk. Bunu başaramıyorsak henüz daha demek gerçek bir terapötik ilişki kurma imkanını danışanımıza yaratamadık demektir. Terapist hastayı önemli başkalarıyla olan, terapist de dahil olmak üzere, ilişkisindeki duygularının ve ifadelerini araması için desteklemelidir. Terapist hastayı, danışanı yani, önemli başkalarıyla olan, terapist de dahil olmak üzere, düşünce ve inançları araması için desteklemelidir. Bu madde hastanın bakış açısını özellikle de insanlar bakımından anlamasının önemini yansıtmaktadır. Terapist hakkındaki düşünce ve inançları içeren durumlar TLDP Özel Stratejiler bölümünde de değerlendirilecektir. O ikinci bölüm olacak. Terapist aktif bir şekilde danışanı işbirlikçi bir mücadeleye dahil etmek isteyecektir ve bunun koşullarını yaratacaktır. Terapist ile danışanın birlikte çalıştığı duygusu olmalıdır. Terapistin davranışlarında bir biz olma hali mutlaka vurgulanmalıdır. Terapist hastaya kabullenici ve anlayışlı bir tarzda yanıt vermelidir. Bu madde aynı zamanda terapötik etkileşimin kalitesinin de bir değerlendirilmesinde bir kriterdir. Anlayış ve kabulün yokluğunu gösteren psikoterapist davranışları, tavırları şunları içerebilir. Yargılayıcı tavır, lütfetmek, suçluluk yüklemek, çileden çıkarmak veya rahatsızlık. Psikoterapist gerçekten yargılayıcı olmayacak ve hastanın duygularını, düşüncelerini, gelecekteki durumlara dair alternatifleri araştıracaktır.
Terapist odaklı bir soru yöneltme çizgisini korumaya çalışır. Nedir bu odak? Terapistin en güçlü paternlerine odaklanmak istiyoruz. Bu da sürecimizi hızlandıran bir faktör olarak kullanacağımız temel zamana karşı temel bir yaklaşım. TLDP'nin temel anlayışı da zaten budur. Seansların sayısı değil, bu süre içerisindeki odaklanmanın gücü temel faktördür. Psikoterapist konuları, sorunları odaklı ve organize bir tarzda araştırmaya, aydınlatmaya girişmelidir. Neye odaklı? Kendine gösteren paternlere, keşfettiğimiz ve doğruladığımız paternlere uygun olarak. Terapist yüzeysel ve terapötik süreçte ilgisi olmayan konular açmamalıdır veya süreci aktif bir şekilde yarıda kesmemelidir. Bu tabii bütün psikodinamik terapilerde, hatta bütün psikoterapilerde olmaması gereken bir durum. Odaklı bir seans yaratmak için spesifik ve aktif girişimler en iyi sonucu verecektir. Bu girişimler mevcut konunun daha önceki konularla nasıl ilişkili olduğunu anlatmayı, konular arasındaki bağlantıları anlamak ve tanımlamak için hasta yardımını sağlamayı veya yüzeyde farklı konuların birbiriyle nasıl bağlantı içinde olabileceğini gösteren açıklamaları da kapsayabilir. Bu da neyi kastediyor? Şu andaki durumun daha önceki durumla ilişkisinden kastedilen daha çok şu. Şu anda ilişkisel bir zorlanma, bir kalıp, bir patern söz konusuysa ve bunun ifadesi ilişkisel süreçlerimizi zorlaştırıyorsa, bunun bağlanma sürecindeki bir başka ilişkiyle, yani bakım veren, bağlandığımız nesneyle olan ilişkimizdeki bir paternden kaynağını alma ihtimali son derece yüksektir. Danışanın bu içgörüye sahip olması için destek alması, terapi odasında destek alması gerekiyordur, gerekebilir ve bunu da yapmalıyız. Terapist hastanın kullandığı sözcüklerin ona özgü veya kişisel anlamlarını bulmak için araştırır. Bu madde terapistin hastaya açıkça belli bir kelimenin veya ifadenin ne anlama geldiğini sorması ve deneyimleri tanımlayan bu sözcüklerin kişisel anlamlarını araştırmasını da içerir. Terapistin anlamlarını spesifik olarak araştırmaları, kişisel anlamları keşfetmesi, anlamı önemli inançlara, temalara ya da örüntülere bağlaması gerekir. Bu önemli bir nokta. Danışanın bu herhangi bir sözcükle ifade ettiği anlamla terapistin anladığı anlam arasında fark olabilir. Bunu açıkça netleştirmeden ilerlemek de sürecin uygun olmayan, verimli olmayan bir noktaya doğru savrulmasına sebep olabilir.
Psikoterapist hastanın açıklamalarına ve tanımlamalarına somut detaylar arayarak yanıt vermelidir. Terapist danışana bir olayı, inancı, tanımı ayrıntılandırmalıdır. Buna örnek olarak daha spesifik olabilir misiniz veya bununla neyi kastediyorsunuz gibi sorular yardımcı olabilir. Amaç psikoterapistin aklında ne olduğuna dair hastanın da yanıtına yönelik görsel bir imaj yaratabilmektir. Yani aslında bu gelen datalar karmaşasından birlikte bir resim, bir manzara, bir harita çıkarabilme imkanını araştırıyoruz. Örneğin hasta patronum beni sevmiyor diyorsa terapist şöyle yanıtlayabilir. Patronunuz size ne diyor veya hangi davranışı sizin buna inanmanıza neden oluyor gibi. Hatta hastanız bir buluşma randevusu almaya çalışıyor ve bunu başaramıyorsa terapist bu insanı davet ederken tam olarak ne söylediniz diye sorabilir. Ve bu da yaptığı, söylediği, hissettiği şeyin kendi paterniyle ilişkisini kurabilir ve süreci değiştirmek için müdahale edebilir. Terapist görünürde önemli olan ifadeler veya olaylarla ilgilenecektir. Terapist önemli olaylara, açıklamalara ve özellikle belirgin olaylara, örneğin ağlamak, konuyu değiştirmek vesaire dikkat etmelidir. Bunları atlamalıdır ve derinlemesine araştırmalıdır. Bazen terapist bir önemli olayı ya da konuyu araştırmaya giriştiğinde danışan bu konunun önemini inkar edebilir. Olayın önemli olduğunu inkar etmesi durumunda terapist inkarın kendisinin önemini ve danışanın bu mekanizmayı, bu savunmayı ne sıklıkla kullandığını, neden kullandığını araştırmak durumundadır. Psikoterapist anlayışlı dinleyici olmalıdır. Dinlemek hastanın anlatmaya çalıştığını aktif bir anlamayla yaklaşıldığını gösterir. Hastanın sözünü kesmek, söylemeye çalıştığı konudan kaçınmak, ters düşmek, gündemi zorlayarak konuyu hastadan uzaklaştırmak, asıl noktayı kaçırmaya neden olacak şekilde konuyu fazla uzatmak, çok konuşmak, konulara danışanın kendini ifade etme fırsatını kısıtlayacak şekilde seçici bir tarzda cevap vermek, ilgisiz görünmek, esnemek, huzursuz olmak ya da oturmak, uzaklara bakmak kaçınılması gereken davranışlardan bazılarıdır. Psikoterapist detayları ve özellikleri öyle bir tarzda sormalıdır ki psikoterapistin hastayı dinlediği ve hastanın iletişimini anlamaya çalıştığını açık olarak hissettirmelidir. Terapistin iyi dinleyici olması, danışanın anlatmak istediklerini anlayıp anlamadığına dair kontrolleri de kapsamaktadır. Kendi kendini düzeltmek gibi. Örneğin terapistin şöyle dediğinizi duyuyorum ile başlayan cümleleri burada yardımcı olabilecektir. Psikoterapist ideal katılımcı gözlemci duruşunu korumalıdır.
Burada neye katılıyoruz? Danışanla bir aralıksız aktarım, karşı aktarım süreci içindeyiz ve bunu katılımdan geri kalmak zaten kendi başına bir karşı aktarımdır. O yüzden bu tür hatalardan uzak durmamız lazım. Ama sürecin de gözlemlenmesi tarafında kendi pozisyonumuzu da devam ettirmek durumundayız. Terapistin ilişkiye katılımında kendi davranışlarının danışanı nasıl etkilediğine dair bir eksik farkındalığı olmamalıdır. Terapist çok uzak ya da çok fazla ilgili görünmemelidir. Greenberg bunun için şöyle bir örnek veriyor. Danışan diyor, anlattıklarıyla sizde hiçbir duygu uyandırmıyorsa bir yorgunluk, bir tükenme içinde olabilirsiniz. Biraz ara vermeniz uygun olur. Yani mesleğinize biraz ara vermeniz uygun olur. Veya anlattıklarına danışandan çok duygusal tepkilerle aşırı ağlayarak karşılık veriyorsanız yine bir yorgunluk, tükenme içinde olabilirsiniz. Yine bir toparlama sürecine ihtiyacınız olabilir. Çok uzak olmanın örneği psikoterapistin ilgisiz, soğuk, uzak ve ayrı olmasıdır. Bu kendini düşük aktivite seviyesi olarak, umursamazlık veya fazlasıyla akıl süzgecinden geçirilmiş olmak olarak gösterebilir. Fazlasıyla ilgili olma örneği ise terapistin hastasıyla güç mücadelesine girişmesini, danışanın düşmanca yaklaşımlarını tamamlar veya teşvik eder nitelikte konuşmasını, hastanın sıkıntısına üzülerek veya fazlasıyla güven tazeleyici şekilde yaklaşmasını içerebilir. Psikoterapistin konuya dahil olması yetmez, etkileşimlerindeki gözlemlerinden faydalanmak için çaba içinde de olmalıdır. Terapist şimdi burada ile ilişkili yorumlar yapabilmelidir. Yani şu anda kavga ediyor gibi görünüyoruz. Bunun nasıl geliştiğini merak ediyorum veya kocanızın sizi azarlamasından ne kadar nefret ettiğinizi vurguladınız ve benim yaptığım yorumun size azarlamak gibi gelip gelmediğini merak ediyorum gibi. Psikoterapist açık uçlu sorular kullanmalıdır. Psikoterapistin sorması yorumlamaya eğilimi ender olarak, soru sorması veya bildirim yapması yanlıştır. Bazı danışanların için deneyimlerini tanımlamak için kullanabilecekleri alternatifler veya yeni bir kelime hazinesi sağlamak oldukça uygun olabilir. Bu şekilde onlara yeni ve tanıdık olmayan bir uygulama, ihtiyaçlarına uygun bir uygulama yaptırılabilir. Terapist bir adım ileri giderek kullanılan kelimelerin hastanın deneyiminin ne derece doğru iletip iletmediğini de kontrol etmelidir.
Bu bölümde TLDP'ye yani Time Limited Dynamic Psychotherapy olarak da bilinen kısa süreli yaklaşıma özel stratejileri konuşacağız. Psikoterapist özellikle hasta ile psikoterapist arasındaki alışverişe dikkat eder. Burada hasta danışan olarak arkadaşlar bu çeviri hatasını düzeltmemişim. Bu madde diğer maddelere göre daha sıklık odaklıdır. Eğer psikoterapist danışan ilişkisinde hiçbir tartışma yoksa bu bize zayıf alışverişi gösterir. Tartışmanın sıklığı ise alışverişin yoğunluğunu gösterir. Yani bir itilme, çekilme olmasını arzu ediyoruz. Böyle çok mutlu, çok huzurlu seanslar bizim ilişkimizdeki problemi gösterebilir. Terapist danışanı psikoterapist veya terapötik ilişkiye dair hislerini, düşüncelerini keşfetmek yoluyla desteklemelidir. Bu madde psikoterapistin hastanın kendisine veya terapötik ilişkiye karşı duygularını, düşüncelerini, fantezilerini ve dirençlerini araştırma girişimlerini göstermelidir. Geniş çaplı araştırma ve takipler gereklidir. Terapistin danışanın psikoterapist deneyimini ve terapötik durum deneyimini anlamak için çaba göstermesi gerekir. Terapist hastayı psikoterapistin onun hakkında neler düşünebiliyor veya nasıl hissediyor olabileceğine dair tartışmak üzere cesaretlendirmelidir. Bu onu ilişkisel süreçlerindeki geldiği noktayı anlamak yönünden de bize yardımcı olabilir. Bu madde terapistin hastanın onun hakkındaki niyetlerime, tavırlarıma ve duygularıma dair yaşadığı tecrübeler neler sorusuyla ne kadar uğraştığıyla ilgilidir. Sadece terapistin hastanın terapist hakkında görüşlerini aydınlatmasına odaklanmasını yansıtmaktadır. Psikoterapist hastanın terapistle olan ilişkisindeki davranışlarının bir bölümüne ilişkin kendi tepkilerini tartışmalıdır. Terapistin kendi tepkilerini şu şekilde kullandığına dair bir takım kanıtlar olmak durumundadır. 1. İletişimi netleştirmek. Söylediğim eleştiri olarak almış gibisiniz, oysa niyetim bu değildi. Danışanın maladaptif örüntülerinin tartışılmasına rehberlik etmek. Şu anda kendimi savunmaya çalıştığımı fark ettim. Başkalarını da size karşı böyle savunmaya geçme ihtiyacı hissettiği, başkalarının da böyle savunmaya geçme ihtiyacı hissettiği oluyor. Bu stratejiye girişirken acemi bir terapistin hastasını suçlaması ihtimal dahilinde olabilir. Terapistin hastanın örüntülerine olan kendi tepkileriyle diğer kişiler arası yapılar arasında, örneğin döngüsel maladaptif örüntü arasında bir bağ kurabilmelidir. Bunun da en kısa yolu karşı aktarıma karşı uyanık olmaktır.
Terapist hastanın kişiler arası ilişkilerindeki DMÖ'lere neden olabilecek örüntüleri keşfetmeye çalışmalıdır. Terapist bir şeyleri bir araya getirme, bir resim oluşturma çabasında olmalıdır. Terapist, danışanın kişiler arası malzemelerini genelleştirmeyi aktif bir şekilde sürdürmelidir. Farklı ilişkileri bulan illa da terapistle olması gerekmez. Ortak bir örüntü paylaşmak adına birleştirmek durumundadır. Terapist hastanın kendi kendisine karşı neler hissettiğini, kendine nasıl davrandığını da sorgular. Terapist, danışanın kendi kendisine neler hissettiği, düşündüğü, nasıl davrandığına dair inceleme yapmalıdır. Sınıftaki bir örnek şöyle olabilir. Bunu yaptığınızda nasıl hissediyorsunuz? Bir başkasına karşı neler hissettiğine odaklanan araştırmada ona sinirleniyorum bir içe yansıtma örneği değildir. Diğer taraftan eğer odak hastanın kendine karşı nasıl hissettiği üzerine ise kendimden bunu yaptığım için utanıyordum iyi bir örnek olabilir. Takip etme çabası içinde olmak ve içe yansıtmayı kişiler arası örüntülerle ilişkilendirmek gerekir. Terapist, hasta ve terapist arasındaki alışverişteki kişiler arası çelişkilerin veya davranışların tekrarlayan örüntülerini ilişkilendirmelidir. Terapist net bir yorumlama bağı kurabilmelidir. Takip eden bir tartışma ve aydınlatma sürecini oluşturmalıdır. Özellikle hastanın DMÖ'süyle yani ana paternlerinin işte formülasyonuyla bağ kuran tartışmalar asıl hedefimizdir. Terapötik süreci etkileyebilecek direnci veya zorlukları işaret edebilir. Örneğin sessizlikler, geç kalmak, anlamlı konulardan kaçınmak gibi bu temaları atlamamak durumundayız. Genellikle böyle zorluklar terapinin içerik materyalini oluşturur ve hasta tarafından yapılan seans boyunca üretici süreci engelleyen herhangi bir aktiviteyi içerebilir. Bu zorluklar arasında şunlar olabilir. Hastanın söyleyecek bir şey bulamaması, psikoterapiste güvenememesi, geç gelmesi gibi. Eğer hasta 15 dakika geç kaldığını vurguluyor ama hemen başka bir konuyu tartışmaya başlıyorsa veya hasta söyleyecek bir şey bulamıyor ve psikoterapist hadi annenizden bahsedelim diye onu konu üretmeye çalışıyorsa süreç başarılı yürümemektedir. Psikoterapist olası güdüleri, güvensizlikleri, duyguları veya engellerin diğer anlamlarını araştırmalıdır. Danışan dirençli bile olsa psikoterapist engelleri tartışmaya dair hastanın zorluklarını araştırmalıdır. Örneğin bizim için kaçırdığımız son seansı tartışmak zor gibi görünüyor. Bu tarz bir tartışma için fikirleriniz nelerdir?
Psikoterapist TLDP'nin süresi sınırlı doğasına veya terapiyi sonlandırmaya dair konuşmalıdır. Terapistin ayrılmaya veya terapiyi sonlandırmaya dair açık bir tartışma yapması gerekir. Tabii bunun için de sürecin takibi de çok önem taşıyor. Süreç kısa süre terapiye uygun gidiyor mu? Ve gerçekten de ilerlememiz belli bir seans süresiyle sınırlı olma şansına sahip mi? Olmuyorsa süreci zorlamak da doğru davranışlardan bir tanesidir. Psikoterapist duyguları, reaksiyonları vesaire aydınlatma çabası göstermelidir. Terapistin sonlandırmaya veya sonlandırma fikrine dair hastanın tepkilerini araştırması ve aydınlatması gerekir. Bu da danışanın ayrılmayla ilgili paterni olup olmadığını çalışmak için bir tema yaratabilecektir. Danışanların çoğu sonlandırmanın önemini inkar eder. Terapistin konuyu takip etmesini engelleyebilir. Terapist, hastanın başka bitişlere, sonlara, ölümlere vesaire tepkilerini sorgulamayı sürdürmelidir. Geçen cümlede kastettiğim buydu. Terapist hastaya, hastanın kendine dair ve veya psikoterapiste dair yine danışanın belli döngüsel maladaptif örüntüsüyle ilişkili yeni bir deneyim yaşama şansına sahip olmasını sağlamalıdır. Terapist başkalarından genelde beklenenin tersi olan zorlama veya otantik olmayan bir tepkiye konsantre olmamalıdır. Örneğin diğerleri uzak iken coşkulu davranmak ama terapötik duruşuyla belli bir hasta için en terapötik olacak spesifik davranışları da vurgulamalıdır. Yani hastanın maladaptif örüntüsünü en etkisiz hale getirecek davranışlar veya tutumlar ve tabii bunları deneyime ve anlayışa dönüştürmelidir. Bir hastanın DMÖ'sünde kabul edilmek için hoşa gitmek gerekir duygusu varken terapist hastayı belli davranışlarından ötürü övüyorsa terapist danışanın DMÖ'sü ile aktif danışıklı dövüş halindedir. Ve sonuç olarak bu tarz işe yaramaz, DMÖ'yü zayıflatmaz, paterni ortadan kaldırmaz. Önemsenmeme hakkında konuşan, bu konuları getiren bir hasta ile terapist klinik materyali dinler ama danışanın terapistin seansta gecikmesi üzerine vurgu yapmıyor oluşunu değerlendirmezse yine eksik çalışmış olur. Örneğin sorumsuz tarzı olan bir danışan psikoterapiste bir sonraki seansta kaçıracağını söylerse terapist danışanın gelmeyecek olmasına değil, bunu baştan söylemesine odaklanır. Terapist hastanın DMÖ'sünü zayıflatmak için tasarlanmış deneyimleri genişletme veya derinleştirme fırsatlarını da araştırmalıdır. Burada terapist net ve veya tekrarlanan çabalarla Bu deneyimsel öğrenmeyi teşvik edecektir. Örneğin hastanın riskli gördüğü yeni davranışları kolaylaştırmak. Tabii buradaki riskli davranışlar danışanın daha önce maladaptif bir uyum sağladığı ancak şu anda bir kendilik aktivasyonuyla kendine daha uygun, kendi gerçek kendine daha uygun davranışları ortaya koymasıdır. Soru varsa alayım arkadaşlar.